Merhaba arkadaşlar. Tepkisel koşullanmayı bitirdik. Öğrenme psikolojisinden on yedinci dersimizde bitişiklik kuramları diyeceğiz. Watson ve Guthrie'nin görüşlerine yer vereceğiz. Evet, Watson davranışçılık ekolünün kurucusu ve babası olarak kabul edilen kişidir. bin dokuz yüz ellilerde çalışmalarını yapmıştır. Klasik koşullanma yani Pavlov'u temele almıştır. Deneyinde Albert isimli küçük bir bebeği almıştır. Bebeğe önce beyaz bir fare göstermiş, ardından şiddetli bir gürültü vermiştir ortama. Bebek gürültü karşısında, ani gürültü karşısında korku tepkisini göstermiştir. Daha sonra bebeğe beyaz fareyi gösterdiğinde artık şiddetli bir gürültü vermese bile bebeğin korku tepkisi gösterdiğini tespit etmiştir. Buna korku koşullanması adını vermiştir. İyi de hocam bu Pavlov'un zil et deneyiyle aynı şey değil mi? Aynı şey ama burada insanlar üzerinde yapılan bir deneyden bahsediyoruz. Yani Pavlov orada refleksif davranışları deney üzerinden kanıtladı. Watson da burada duygusal davranışları böyle bir deney üzerinden kanıtlamış oldu. Yani bildiğimiz klasik koşullanmanın ilkelerini kullanarak insanlar üzerindeki korku koşullanmasını yapmış olduğu bu deneyle kanıtlamış oldu. Daha sonra bebek beyaz fareyi gördüğü zaman artık korku tepkisi vermeye başladı. Çünkü nötr uyarıcı olan beyaz fare doğal uyarıcı olan ani gürültüyle eşleşerek sürecin sonunda koşullu uyarıcı haline gelmişti. Daha sonra bebek annesinin beyaz mantosunu gördüğünde de korku tepkisi ve ağlama tepkisi göstermeye başladı. Daha sonra dedesinin beyaz sakalını gördüğünde de yine korkma ve ağlama tepkilerini gösterdi. Watson buna korku genellemesi adını verdi. Yani tıpkı Pavlov'da organizma bir uyarıcıya koşullanıp benzerlerine aynı tepkiyi göstermesini Watson burada deneyiyle kanıtlamış oldu. Yani Watson ne yapmış oldu? Pavlov'un hayvanlar üzerinde yapmış olduğu çalışmaları insanlar üzerinde genellemişti. Watson da bunların insanlar üzerindeki deneysel çıkarımlarıyla birlikte doğruluğunu bize kanıtlamış oldu. Watson'un bitişikliği iki uyarıcının ard arda verilerek aralarında çağrışım oluşturulmasıdır. Yani aynen Pavlov'da olduğu gibi uyarıcı uyarıcı bitişikliğidir arkadaşlar. Yani burada mesela bir tarih öğretmeni bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi, bin dört yüz elli üç İstanbul'un Fethi, bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanı şeklinde önce tarihleri, ardından da e, bu tarihlerde yaşanan olayları, savaşları veya ilanları, şunları bunları sürekli ard arda kullandı. Daha sonra öğretmen bin yetmiş bir dediği zaman çocuk artık düşünerek değil, çağrışım yoluyla direkt Malazgirt Zaferi'ni söylemeye başladı. bin dört yüz elli üç dendiği zaman biz düşünmüyoruz. Direkt neyi çağrıştırıyor? İstanbul'un fethini. Yani iki uyarıcı sürekli ard arda verildiğinde bir uyarıcının diğerini çağrıştırması Watson'a göre bitişiklik ilkesiyle açıklanacaktır. Buradaki önemli olan nokta iki uyarıcının veriliş süresidir.
Çok kısa aralıklarla verilmesi gerekiyor. Veya bir matematik öğretmeni öğrencilerine derslerde başarılı olsunlar diye çarpım tablosunu ezberlettirmesi. Hangi ilkeden faydalandığını gösterir? Bitişiklik ilkesinden faydalandığını gösterir. Çünkü yedi kere iki dendiği zaman artık çocuk düşünmüyor. Bunu ezberlediği için yedi kere iki on dört, yedi kere iki on dört, yedi kere iki on dört sürekli ard arda kullanınca yedi kere iki artık neyi çağrıştırıyor? on dördü çağrıştırıyor. Yani kafamızda işlem yapmıyoruz veya düşünmüyoruz. Çağrışım yoluyla bu şekilde öğretmiş oluyoruz. Veya İngilizce öğretmeni happy, mutlu. Bu şekilde önce İngilizce karşılığını, daha sonra Türkçe karşılığını sürekli tekrarlatıyor. Şimdi iki kavram sürekli arda arda tekrarlanınca ikisi arasında bitişiklik buna bağlı olarak da çağrışım meydana gelmiş oluyor arkadaşlar. Ve çocuğa happy dediğimizde düşünmeden direkt olarak mutlu ifadesini kullanabiliyor. Watson'un ortaya koymuş olduğu bir başka ilke sonluk ilkesidir. Yani bir uyarıcıya verilecek tepki o uyarıcıya karşı en son gösterilmiş tepkidir arkadaşlar. Yani buradaki olayımız şu. Karı koca evlendiler, bunlar mutlulardı. Fakat belli bir süre sonra şiddetli tartışmalara başladılar. Kavga ettiler ve boşandılar. Bakın şimdi en son gösterdikleri tepki ne? Boşanma esnasında birbirlerine karşı göstermiş oldukları öfke ve kızgınlık tepkisi. Daha öncesinde yıllarca birbirlerine sevgi ve mutluluk tepkileri gösterselerdi, boşanan bir çift aradan bir süre geçtikten sonra karşılaştıklarında veya bir konuyu konuşmak için bir araya geldiklerinde birbirlerine en son gösterdikleri öfke ve kızgınlık tepkilerini göstereceklerdir. Yani biz arkadaşımızla yıllarca görüşüyoruz, gördüğümüzde birbirimize sarılıyoruz, mutlu oluyoruz. Fakat bir olaydan dolayı kavga ediyoruz onunla. Kavga ettikten sonra aradan bir ay geçiyor. Gittiğimiz bir alışveriş merkezinde karşılaşıyoruz. Biz ona üç dört yıl boyunca göstermiş olduğumuz mutluluk tepkilerini değil, en son gün göstermiş olduğumuz öfke tepkisini göstermemiz. En sonluk ilkesiyle açıklanır. Yani bir öğrenci öğretmenine soru götürüyor. Her soru götürdüğünde öğretmen güler yüzlü bir şekilde öğrencisinin sorusunu çözüyor. Artık öğrenci öğretmeni görünce mutlu oluyor. Fakat bir gün öğretmenin başı ağrıyor, hasta. Öğrenci soru getirdiğinde yani o anki ağrıyla birlikte öfkeli bir şekilde sorunu çözmek istemiyorum şimdi sonra gel diyor. Şimdi öğrenci bundan sonra o öğretmene soru götürmüyor ve o öğretmenin adının geçtiği her yerde mutluluk ve iyi öğretmen gibi söylemler, tepkileri yerine o öğretmeni ben sevmiyorum, o öğretmen deyince geriliyorum şeklinde tepkiler veriyorsa bu durum Watson'a göre sonluk ilkesiyle açıklanacaktır. En sıklık ilkesi koşullu ve koşulsuz uyarıcılar ne kadar çok ard arda verilmişse uyarıcı tepki bağı o kadar güçlü olacaktır arkadaşlar. Yani bir anne çocuğuna şiddet uyguluyor.
Bugün uyguluyor, yarın uyguluyor, her gün uyguluyor. Aradan yıllar geçiyor. Bu kişi artık büyüyor. Büyüdükten sonra bu anneye karşı korku, yani psikolojik problemlerin altına iniliyor ki anneye karşı korku var. Anneye karşı korkusunu yenmesi için psikolog ne kadar uğraşırsa uğraşsın bir türlü korkusunu yenemiyor. Çünkü diyor bu çocuk diyor çocukluğunda sürekli olarak annesinden şiddet görmüş. Yani orada anne ve şiddet uyarıcıları sürekli arda arda verildiği için ve bunda bak aşırıya gidildiği için uyarıcı tepki bağı o kadar güçlü olmuştur diyoruz arkadaşlar. Mesela bir kere deprem yaşadık. Depreme karşı bir korku tepkisi geliştirdik. Yani artık hafif bir sallantıda veya hafif bir rüzgar estiğinde bile tedirgin olmaya başladık. Fakat gittik psikoloğa, tedavi edildik. Hemen o korkuyu yok edebildik. Fakat yani şu anda Kahramanmaraş'ta e, ve Hatay'da yaşayan insanlar o depremi sürekli hissettiler. Yani bir, iki, üç, dört, beş sürekli o uyarıcı tepki bağları e, buluştuğu için, ard arda o uyarıcılar sürekli verildiği için onların depreme karşı korkularını yenmek çok zor olması. Bu durum Watson'a göre hangisiyle açıklanır derse en sıklık ilkesiyle açıklanacağını söyleyeceğiz. Yani biz bir uyarıcıyla ne kadar çok karşılaşıp da o tepkiyi ne kadar çok göstermişsek uyarıcı tepki bağı o kadar güçlü olacaktır. O uyarıcı tepki bağının koparılması oldukça zor hale gelecektir. Samet parkta gezerken bir köpek görmüş ve hemen ardından, bakın hemen ardından bu köpeğin saldırısına uğramıştır. Samet o günden sonra ne zaman köpek görse tedirgin olmaktadır. Hocam bildiğimiz klasik koşullanma gayet güzel. Sana bildiğin klasik koşullanma örneği verilip de hangi ilkeyle açıklanır derse direkt olarak bitişiklik ilkesi diyeceğim. Çünkü köpek uyarıcısından hemen sonra saldırı geliyor. Askerlik, okul, seminer gibi sıkıcı süreçler biterken son gün eğlencelerin düzenlenmesiyle buraların güzel hatırlanması sağlanır. Şimdi askeriye gittik. Bir yıl boyunca askerlik yaptık. Bir sürü olumsuz olaylar yaşadık orada ve artık askeriye denilince biz olumsuz tepkiler gösteriyoruz. Fakat son gün bir hani terhis gecesi düzenleniyor. Orada eğleniyoruz, mutlu oluyoruz. Daha sonra aradan yıllar geçiyor. Bakın yıllar geçtiğinde askeriyeyi mutlulukla hatırlıyoruz. En son gösterdiğimiz tepki mutluluk olduğu için yine o tepkiyi göstermemiz sonluk ilkesiyle açıklayacağımız bir durumdur. Psikolog bir kez köpek saldırısına uğramış bir çocuğun korkusunu kısa sürede yok edebilirken üç kez saldırıya uğramış çocuğun korkusunu uzun sürede yok edebilmiştir diyorsa, üç kez saldırıya uğrayan çocuğun korkusunu yok etmek niye uzun sürdü? Çünkü uyarıcı tepki bağı çok güçlüydü. Yani üç kere birliktelik yaşandığı için, uyarıcı uyarıcı ard arda verildiği için ve biz o uyarıcıya üç kere tepki gösterdiğimiz için uyarıcı tepki bağı güçlü olmuştur. Sıklık yasasıyla açıklarız.
Babasından sürekli çocukluğunda dayak yemiş bir yetişkin kırk yaşına geldiği halde babasına olan korkusunu yenemiyorsa, niye? Sürekli dayak yediği için, yani sıklık ilkesi yaşandığı için. Ali ve Ahmet üniversiteyi aynı sınıfta okumuş, aynı evde kalmış ve çok iyi zaman geçirmiştir. Mezuniyet gecesi tartışmışlar ve küs olarak memleketlerine dönmüşlerdir. Yıllar sonra bir alışveriş merkezinde uzaktan birbirlerini görmüşler ve üniversite yıllarında gösterdikleri o mutluluk tepkilerini değil, son gün mezuniyet gecesinde gösterdikleri öfke tepkilerini gösteriyorlarsa sonluk ilkesiyle açıklayacağımız bir durumdur arkadaşlar. Bitişikliği açıklayan diğer bir kuramcımız, bu arada Watson'un sistematik davranış kuramı vardır. Yani bu e, sistematik davranış diyorum, sistematik duyarsızlaştırma kavramı vardır. Sistematik duyarsızlaştırmada bireylerin korkusunun yavaş yavaş yok edilmesi vardır. Hocam bunu niye anlatmadınız? Bunu kademeli yaklaştırmayı anlatırken edimsel koşullanmada anlattım. O videomuza tekrar bakabilirsiniz. Kademeli yaklaştırma, eşik yöntem ve sistematik duyarsızlaştırmadan orada bahsettik arkadaşlar. Bitişikliği açıklayan diğer bir kuramcımız <clears throat> Guthrie'dir. Guthrie'nin bitişikliği Pavlov ve Watson'dan farklıdır. Organizmanın bir uyarıcıya gösterdiği tepkiyi aynı uyarıcıyla karşılaştığında tekrar göstermesidir. Yani Watson ve Pavlov'da bitişiklik uyarıcı uyarıcı bitişikliği iken Guthrie'nin bitişikliği uyarıcı tepki bitişikliğidir arkadaşlar. Hocam bu bir şeye benziyor. Bu neye benziyor? Watson'un sonluk yasasına benziyor. Bakın Watson'un sonluk yasasındaki örneklerini alın, Guthrie'nin bitişiklik yasası olarak anlatın. Problem yok. Guthrie öğrenmenin tek bir ilkeyle açıklanacağını söyler. O da bitişiklik ilkesidir. Bakın Guthrie'ye göre görüşler sorulursa şunu söyleyeceksiniz. Guthrie için ne önemli? Bitişiklik. Çünkü ne diyor? Öğrenme tek bir ilkeyle açıklanabilir. O da bitişiklik diyor. O zaman Guthrie'ye göre tekrarın bir önemi var mı? Yani Watson'un dediği sıklığın bir önemi var mı? Hayır, yok. Tekrar sadece beceriyi geliştirir diyor. Yani uyarıcı tepki bağı tek seferde kurulur. Ondan sonra yapılacak tekrarlar sadece becerinin geliştirilmesine yöneliktir diyor. Yani Guthrie'ye göre tekrar önemli mi öğrenmede? Önemli değildir. Transfer önemli mi? Önemli değildir diyor. Yani Guthrie transferin gerçekleşmesi için ancak uyarıcı koşullarının çok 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 benzer olması gerekir diyor. Eğer böyle bir benzerlik sağlanamıyorsa transferin yapılması da zor olacaktır diyor. Pekiştirme? Hayır, önemli değil diyor. Önemli olan bitişiklik diyor. <clears throat> Bunu yaparken de benzer deneyler var. Farklı kuramcıların da yaptığı. Yani aç bir kedi kafesin içerisine konuluyor, dışarıya peynir bırakılıyor. Fa- kedi kafesten kurtulmayı başarıyor ve peyniri yiyor. Tok bir kedi kafesin içerisine konuluyor, o da kurtuluyor ama peyniri yemiyor. Niye? Tok olduğu için yemiyor. Demek ki bireye bir şey öğretmek için illa pekiştirece gerek yoktur diyor. Ha, pekiştireç olursa diyor sadece süresini kısaltabilir öğrenmenin diyor. Ama onun dışında öğrenmeyi etkilemeyecektir diyor. Güdülenme, e, o da önemli değildir. Ne diyoruz? Bakın, Guthrie'ye göre bitişiklik önemlidir. Onun dışındaki ilkeler önemli değildir. Yani bireyin istekli de olsa, isteksiz de olsa ben o uyarıcıyı sunacağım için hani onun o uyarıcı tepki bağını kuracak çevredir diyor. Guthrie'nin bitişikliğini Kemal Sunal'ın Atla Gel Şaban filmi var arkadaşlar. Orayla eşleştirebilirsiniz. Çünkü burada Guthrie'nin bitişikliğinde bir uyarıcıya gösterilen tepki aynı uyarıcıyla tekrar karşılaştığında tekrar gösterilmesidir. Yani o filmi hatırlarsanız Kemal Sunal bir minibüsün içerisinde bir sürü insan var. At yarışı oynuyor ve tutturuyordu. Daha sonra mafya bu durumdan haberdar oluyor ve Kemal Sunal'ı kaçırıyor. Bir evde oynaması isteniyor, oynuyor ama tutturamıyor. Ve Kemal Sunal orada şunu söylüyor. Burada bir şeyler eksik diyor. Ve daha sonra ne yapıyorlar filmin devamında? İşte oraya e, minibüs ortamı oluşturuyorlar. İnsanları yerleştiriyorlar o minibüsteki gibi. Hala bir şeyler eksik diyor, tutturamıyor. Ne eksik? Şiki Şiki Baba diye bir müzik dinliyordum ben orada diyor. O müzik kasette getirilip o çalınmaya başlanınca Kemal Sunal tekrar at yarışını tutturuyor. Şimdi buradaki olayı nasıl analiz edeceğiz? Bir uyarıcıya karşı tepki gösteriyordu Kemal Sunal. Daha sonra farklı bir ortamda o tepkiyi göstermesi istendi. Fakat o tepkiyi gösteremedi. Ancak uyarıcı koşulları çok benzer hale getirilince, yani neredeyse aynı uyarıcıyla karşılaşınca o tepkiyi tekrar gösterebildi. Yani buradaki bitişiklik uyarıcı tepki bitişikliğidir. Mesela bir futbol takımı Türkiye'de Fenerbahçe. Avrupa'da bir takımla maç yapmaya gidiyor. Atıyorum Almanya'ya gitti. Orada maç gününden bir gün önce maçın yapılacağı statta bir antrenman gerçekleştiriyor. Şimdi futbolcuların bu antrenmana çok mu ihtiyacı var? Hayır. Ama o antrenmanın yapılmasının sebebi şu. Biz yarın bu sahanın içerisinde bir tepki göstereceğiz. O yüzden bugünden o uyarıcı tepki bitişikliğini sağlarım. Yarın performansımı çok daha etkili bir şekilde gösteririm. Nereden tanıdık geldi size? Sizler de sınav ortamına gidip bir bakıyorsunuz sınava girmeden önce. Fakat ben hep diyorum bakın bakmak yetmez. Mümkünse o sınav olacağınız ortamda bir tane deneme çözün. Oradakilerden izin alın. Deneme çözemiyorsan bile bir on tane on beş tane o sınav olacağın salonda o sırada otur on tane on beş tane soru çöz. O uyarıcı tepki bitişikliğini sağla. Daha sonra o sınav salonuna girdiğinde rahat bir şekilde çözersin. Ha, eğer bir öğretmen şunu söylüyorsa, bakın arkadaşlar sizler sınavı sınıf ortamlarında oluyorsunuz. Çevrenizde arkadaşlarınız oluyor. O yüzden evde yatarak rahat koltuklarda deneme çözmeyin. Sınıf ortamına benzeyen ortamlarda deneme çözün diyorsa Guthrie'nin hangi ilkesini dikkate alıyordur? Bitişiklik ilkesini dikkate alıyordur arkadaşlar. Guthrie bize unutmayı açıklamıştır. Fakat bu unutma da bitişiklikle alakalıdır aslında. Uyarıcı tepki bağının zayıflaması değil, yeni tepkilerin eski tepkilerin yerine geçmesidir. Buna Sızan Kova hipotezi adını da veririz. Yani bir uyarıcı geliyor, biz bir tepki gösteriyoruz. Daha sonra aynı uyarıcıya farklı tepki göstermem Eski tepkinin unutulması anlamına geliyor ve bunu Guthrie unutmayla açıklıyor. Yani bu anlamda aslında klasik koşullanmadaki karşıt koşullanma gibidir. Yani ben dayımı seviyorum. Bakın sevgi tepkisi var. Onu gördüğüm zaman sevgi tepkisini gösteriyorum. Fakat bir olayda dayım beni dolandırdı. Büyük maddi zararlara uğrattı. Artık dayımı gördüğümde öfke ve kızgınlık tepkisini gösteriyorum. Yani burada o sevginin öfkeye dönüşmesi klasik koşullanmada karşıt koşullanmadır. Yani duygu değişimidir. Fakat Guthrie bu durumu unutma olarak açıklıyor. Yani burada yeni tepki olan öfke diyor, eski tepki olan sevginin yerine geçmiştir diyor. Buna da sızan kova hipotezi, yani yeni tepkinin eklenmesiyle birlikte eski tepkinin ortadan kaybolmasıdır diyor arkadaşlar. Veya biz matematik öğretmenimizi gördüğümüzde selam veriyorduk. Fakat bir gün derste bizi dövdü. Bu olaydan sonra matematik öğretmenini gördüğümüzde gülümseyip selam vermek yerine yönümüzü değiştiriyoruz. Guthrie'ye göre bu durum nedir? Unutmadır. Çünkü yeni tepki olan gördüğün anda yönünü değiştirme tepkisi eski tepki olan gülümseyip selam verme tepkisinin yerine geçmiştir. Ceza. Bakın Guthrie'nin cezası istenmeyen uyarıcı tepki bağının zayıflatılıp yok edilmesi değildir. Uyarıcıya yeni bir tepki kazandırılmasıdır. Ceza insanlara acı verdiği ölçüde başarılı değildir. İnsanlar da yeni bir tepki oluşturduğu ölçüde başarılı olacaktır. Ve şunu unutmayacağız. Unutma da cezada. Temelinde Guthrie'ye göre ne vardır? Bitişiklik vardır arkadaşlar. Şimdi ikisini de açıklayalım. Hatta bitişikliği de katıp üçünü birden açıklıyoruz. Eve geldiğinde paltosunu yere atan bir çocuğa Guthrie'ye göre ne yapmamız gerekir? Bakın Guthrie bu örneği direkt kendisi anlatıyor. Çocuğa biz orada ceza vereceksek, bakın bağırıp çağırıp küfredersem, dayak atarsam, oyun oynamasını yasaklarsam Skinner'a göre ceza vermiş olurum. Fakat Guthrie'ye göre ben bir ceza vereceğim. Uyarıcı tepki bitişikliğini değiştireceğim ve unutma meydana getireceğim. Çocuğa bakın paltoyu yerden al ve daha sonra as dedik. Çocuk bunu yaptı. Ertesi gün geldi, çocuk gene yere attı. Al ve as dedim, gene aldı ve astı. Çocuğa bunu sürekli yaptırdım. Bakın bir işe yaramaz bu arkadaşlar. Guthrie bize şunu söylüyor. Paltonu giy, tekrar dışarı çık diyor. Kapıyı örtüyor, çaldığın anda, içeri girdiğin anda paltonu as diyor. Yani burada Guthrie'ye göre biz cezayı verirken uyarıcı tepki bitişikliğini değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. İstenmeyen davranış unutulmuş, yerine istendik davranış kazandırılmış oluyor. Hocam nasıl oluyor? Şimdi bitişiklik burada nasıldı arkadaşlar? Çocuğun kapıdan içeri girmesi ve paltoyu yere atma davranışı arasında bir bitişiklik vardı. Anne burada ne yaptı? Bak ceza verdi bir anlamda değil mi? Aslında şunu yaptı. İstenmeyen davranışın yerine istenilen davranışı yaptırıyor. İstenilen tepkine paltoyu askılığa asma tepkisi.
O zaman anne şunu diyor. Bak giy, dışarı çık, kapıdan içeri girince paltonu as diyor. Çocuk kapıdan içeri girme uyarısına karşı bu sefer paltoyu yere atma değil asma tepkisini gösterdi. Bu çocuk ertesi gün eve geldiğinde kapıdan içeri girer girmez paltosunu astığı gözlendi. E şimdi ne yapmış olduk biz? Bir, çocuğa ceza verdik. Yani paltoyu yere attığı için istenilen davranışı yaptırmamız çocuğun hoşuna gitmeyen bir durumdur, cezadır. Peki bu durum Watson'a göre sonluk ilkesi değil mi? Evet. Çünkü bunu yaptıktan sonra ertesi gün geldiğinde en son gösterdiği tepkiyi gösterdi. İşte bu durum Guthrie'ye göre nedir? Bitişikliktir. Peki ertesi gün kapıdan içeri girdiğinde çocuğun palto asması aynı zamanda Guthrie'ye göre bir unutmadır. Çünkü yeni tepki olan paltoyu asma tepkisi eski tepki olan paltoyu yere atma tepkisinin yerine geçmiştir arkadaşlar. Şimdi sınıfta çöpü yere atan bir öğrenciye Guthrie'ye göre ne yapmamız gerekir? İstenmeyen davranışın bakın yerine zıttı istenilen davranışı yapmak gerekir. Çöpü yere attı diye döversem, kızarsam olmaz. Guthrie ne diyor? Öğrenciye istenilen davranış ne? Çöpü yerden alıp izin istedikten sonra gidip çöp tenekesine atması söylenir. Çocuk ne yapar? İzin ister, çöp tenekesine gider, çöpünü atar. Yani bir yandan da yine ceza verdi. Bak çocuğa ekstra bir eylem gerçekleştirdi. Şimdi buradaki olay şu. Bitişiklik neydi? Çöp. Çöp uyarıcısına karşı yere atma tepkisini gösteriyordu çocuk. Fakat istenilen tepki neydi arkadaşlar? Çöpü çöp tenekesine atması. Peki öğretmen ne yaptı? Çöp uyarıcısına karşı yere atma tepkisini gösteren çocuğa o çöpü al, götür ve yerine e, çöp tenekesine at dedi. Çocuk bunu yaptığında artık çöp uyarısına karşı en son gösterdiği tepki ne? Çöp tenekesine çöpü atma tepkisi. Ha, ertesi gün çocuk tekrar elinde çöp biriktiğinde öğretmeninden izin istedi ve gitti çöp tenekesine attı. Çünkü bakın unutma meydana geldi ceza ile birlikte. Önceden çöp, yere atan, çöpü yere atan çocuk o tepkisinin yerine çöpü çöp tenekesine atma tepkisi geçmiş oldu. Bir, bitişiklik çöp uyarıcısıyla çöpü yere atma arasındaydı. Biz çöp uyarıcısıyla çöpü çöp tenekesine atma tepkisi arasında bitişikliği değiştirdik. İki, aynı eylemi yaptırarak çocuğa ceza vermiş olduk. Üç, unutma meydana geldi. Yeni tepki eski tepkinin yerine geçmiş oldu. Ya da Guthrie'ye göre daha önce cezaya alternatif yöntemlerde anlattığım bıktırmayı yaptırabilirsiniz. Yani çocuğa çöpü yerden alıp sürekli defalarca yere atmasını isteyebilirsiniz. Burada da bıktırma yöntemini kullanmış olursunuz arkadaşlar. Demek ki Guthrie'ye göre bitişikliği nasıl değiştirebilirsiniz? Veya Guthrie'ye göre cezaya örnek verin. Veya Guthrie'ye göre unutmaya örnek verin derse çocuk istenmeyen bir davranış yaptığında onu istenilen davranış yaptırarak olayı bitireceğiz. Çocuk yemek masasına oturdu.
Yemek içerisine atıyorum börekler vardı ve çatalla almasını istiyoruz biz onu. Fakat çocuk elini attı, böreği aldı. Guthrie'ye göre ne yapmam lazım? Hemen şunu söyleyeceğim. İstenilen davranış ne? Çatalla alması. Çocuğa diyeceğiz ki o böreği yerine bırak. Çocuk bıraktı. Çatalını al ve o tepkiyi göster. Şimdi çocuk bunu yaptıktan sonra bir hafta sonra tekrar anne börek yaptığında en son gösterdiği çatalıyla böreği yeme tepkisini gösteriyor. Guthrie'ye göre durumu açıklayacak olursak börek uyarıcısına karşı el atma tepkisi yerine, bak o bitişikliği değiştirdik. Çatalla böreği yeme tepkisini koyduk. Çocuk yeni tepkiyi eski tepkinin yerine kullandı. Bu durum Guthrie'ye göre bitişikliğin değiştirilmesi, ceza verilmesi ve unutma iken bu durum Watson'a göre sonluk ilkesidir arkadaşlar. Guthrie'nin alışkanlıkları yok etme yöntemleri. Eşik yöntemini daha önce edimsel koşullarında da anlattım. Yani orada kademeli yaklaştırma, sistematik duyarsızlaştırma ve eşik yöntemi karışmasın diye bahsetmiştik. Alışkanlık bizim sürekli yaptığımız psikomotor hareketlerdi arkadaşlar. Bunu değiştirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda alışkanlık sadece bu da değildir. Mesela çocuk günlük on iki saat uyuyorsa bunu sekiz saate düşürmek için eşik yöntemini kullanıyorduk. Veya bir birey günde yirmi sigara içiyorsa bunu beş sigaraya düşürmek için eşik yöntemini kullanıyorduk. Ya da bireye bir fikir empoze etmek istiyorsak yine eşik yöntemini kullanıyorduk. Detaylı anlatım için o videomuza tekrar dönersiniz. Zıt tepki yöntemi. Bunu anlattık. Nerede? Klasik koşullanmada. Ne ile karışıyordu? Karşıt koşullanmayla karışıyordu. Karşıt koşullanmada duygu değişimi varken zıt tepki yönteminde davranış hatırına yapılması vardır. Yani şöyleydi olay. Çocuk süt içmeme alışkanlığı varsa ben çok az miktarda süt verip de miktarı giderek artırıyorsam bu eşik yöntemiydi. Fakat çocuk süt içmeyi sevmiyor ama kakaoyu seviyor. Çocuğa kakaolu süt verdim ve çocuk süt içmeye başladı. Burada zıt tepki yönteminde davranış hatırına yapıldı. Yani süt neyin hatırına içildi? Kakaonun hatırına içilmiş oldu. Çocuk çok fazla süt içiyor. Bu da çocuğu rahatsız ediyor. Etmesi de gerekiyor. Çocuk için sağlıksız bir durum. Eğer ben o çocuğun önüne iki üç litre süt koyup da hepsini zorla içmesini sağlarsam hangi yöntem? Bıktırma. Yani istenmeyen davranış organizmaya bıkıncaya kadar yaptırılır arkadaşlar. Bu bıktırmayı ve ara verme yöntemlerini cezai alternatif yöntemlerde anlattım. Ara verme, istenmeyen alışkanlık ortaya çıkmışsa organizmayı dikkat çekici uyarıcıların bulunmadığı bir ortama kısa süreliğine düşünmesi ve sakinleşmesi için gönderiyordum. Ö S Y M eşik yönteminden de soru sordu, zıt tepkiden de sordu, bıktırmadan da sordu, ara vermeden de sordu. Bunları karıştırılan kavramlarıyla birlikte anlattığım için burada anlatmıyorum arkadaşlar. Burada ekstra olarak itici uyarıcıya koşullanma var. Yani istenmeyen alışkanlığı ortaya çıkaran uyarıcıyla organizmayı rahatsız eden İtici uyarıcının birlikte verilmesidir. Yani çocuk tırnak yiyordur. E tırnak yeme istenmeyen bir alışkanlık. Anne ne yapıyor? Tırnağı acı ojelerden sürüyor. Ve çocuk tırnak yediğinde o acı itici uyarıcısıyla eşleşip artık çocuk tırnak yeme davranışını bırakıyor. Çocuk çok kola içiyor. Annesi acı biberi yapıyor. Kolanın içerisine döküyor. Çocuk kola içtiğinde ağzı yanmaya başlıyor. Bu sayede çocuğun kola içme alışkanlığını, çok kola içme alışkanlığını yok etmiş oluyoruz. Neyi kullandık? İtici uyarıcıya koşullanma. Bir kadın diyet yapmak istiyor. Sevdiği yiyecekleri bir tabağın içerisine koyuyor ve ne zaman o tabağa uzansa elektrik şoku veriyor tabağın da altından. Elektrik şokuna maruz kalıyor. Her elini attığında elektrik şokuna maruz kalıyor. Belli bir süre sonra kadın kilo vermeyi başarıyor. Kendi kendine hangi yöntemi kullandı? İtici uyarıcıya koşullanma yöntemini kullandı. İşte ev köpeğimiz sokağa çıktığında orada bulduğu nesneleri, pis olan nesneleri ağzına alıyor. Biz de bunu istemiyoruz. O yüzden o plastik nesnelerin içerisinde çok da canını yakmayacak şekilde iğneler yerleştiriyoruz. Köpek gidiyor, ağzına aldığında o iğneye maruz kalıyor ve canı acıyor. Ondan sonra sokakta gördüğü nesneleri ağzına almamaya başlıyor. Kullandığımız yöntem yine itici uyarıcıya koşullanmadır. Bir de karşı karşıya getirme var. Ya bu bizim Türk usulü yöntemdir. Maruz bırakma ya da uyarıcı bombardımanıdır. Yani korkuların üstesinden gelmede kullandığımız bir yöntem olup korku tepkisini çıkaran uyarıcıyla organizmanın yüzleştirilmesidir. Yani köpek korkusu olan bir çocuğu belli bir süre köpeklerle dolu bir odada bekletmek riskli bir yöntemdir. Yani çocuk burada aşırı duyarlılaşarak veya psikolojik sorunlarla da çıkabilir. O yüzden çok tercih ettiğimiz bir yöntem değildir. Asansör korkusu olan bir çocuğa asansörün yanından geçerken içeri iteriz, düğmeye basıp kapısını kapatırız. Yani o korku veren uyarıcıyla karşılaştırmış oluruz. Hocam çok riskli değil mi? Evet, zaten çok riskli. O yüzden uzmanlar belli konularda bunu yapabiliriz. Belli konulardan kastım birazdan sorularımda yönelteceğim. Yüzme antrenörü Hayri su korkusu olan çocukları birden havuza atıyor. E şimdi ne yapıyor? O korku tepkisi veren uyarıcıyla, çıkaran uyarıcıyla o organizmayı aniden yüzleştiriyorsa bu karşı karşıya getirmedir. Candan dayak yedikten sonra candan korkmak, e, korktuğu için sınıftaki başarısı düşen Ahmet, e, Ahmet'i fark eden öğretmen Can ile Ahmet'i aynı sıraya oturtup Ahmet'in bu korkusunu yenmesini sağlıyor. Bak bura için uygun. Hani köpekten korkan çocuğu ben köpekle dolu bir odaya kapatmam. Bu yani bir anlamda psikopatlıktır. Fakat buradaki olay karşı karşıya getirme işte. Niye? Çocuk arkadaşından çekindiği için, korktuğu için derse kendini veremiyor. Aynı masaya otururum, birer çaylarını söylerim. Hadi biraz sohbet edin derim. Yani o uyarıcıyla yüzleşmiş olur. Ya da sınav korkusu olan çocuğa ısrarla sınav ortamlarına götürürüm ve sınav yaptırırım. Ne olur? Hani bu çok riskli bir şey değildir. Çocuğun o korkusunu o şekilde yenmesini sağlarım. Tırnak yiyen çocuğun tırnaklarına annesi ajoje sürmüş. Çocuk tırnaklarını ağzına götürdüğünde ağzı yanmış ve tırnak yeme alışkanlığını bırakıyorsa bu durum itici uyarıcıya koşullanmadır. Karanlıktan korkan Kemal Karanlık odada bir müddet bekletiliyorsa karşı karşıya getirmedir. Köpeklerden korkan bir çocuk köpeklerle dolu bir odada bir süre bırakılıyorsa nedir? Karşı karşıya getirmedir. Çok kek yiyen çocuğun keki acı biberli yapılarak yedirilmiş ve çocuk kek yemeyi bırakıyorsa bu da itici uyarıcıya koşullanmadır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde.